Bugün Kadıköy Bahariye'deyiz. Buranın adı Çay Tarlası. Sabahtan akşam on ikiye kadar çay ve menemen. Bahariye'deki meyve sebze ihtiyacınız için burası. Bahariye'nin altmış yıllık pastanesi, çocukluğumuzun ponçiği. Bahariye'de bir çay ocağı, Çaykur. Bahariye'de yedi yirmi dört kelle paça çorbası, Adana Urfa dürüm, kimyon. Bahariye'nin gelmiş geçmiş en eski mantıcısı, Sayla. Bahariye'de Avrupa'yı bir makarnacı. Say cheese.